Oh! Rezilliğe bak. <laughs> Ayaklık açıkmış abi. Hadi bakalım, hayırlar vesile olsun inşallah. Sakın bak sürekli edeceksin şimdi abi motosikleti nasıl durdurdu? Aa, konuşamıyorum. Nefes nefese kaldık ha gene. Fıt fıt fıt. Böyle tutmak. Bu iki oldu bak. Bak bugün bu iki oldu. Şapşallığın üstünde. Konuşamadım ya lan. Neyse. Şu maymunluğu yapayım mı? Yapayım tabii. Oha. GoPro. Ulan sen nasıl buhar yaptın lan? Bak akıllı ol. Oha. Yok artık. Bana yolu. Bana yolu. Allah şarkıda söyleyemiyorum ya lan. Tamam abi, sağdan hareketler serimiz sanırım. O zaman benim şöyle gelip şurada falan durmam lazım. İyi, bence bu da güzel oldu. Neyse, size de anlatmış olayım. Görüşürüz.